Zımparalıyoruz, inceltiyoruz. Saplarımız bu şekilde geliyor ve montajını yapıyoruz. Şu mengeneyi değiştireyim. Biyoloji öğretmeniyim. Halen aktif olarak öğretmenlik mesleğini yapmaktayım. Salgın döneminde uzaktan eğitim başlayınca ben bağlama yapma işine başlamış oldum. Zaten merakım vardı, çok hevesliydim. Çok sevdiğim bir, yapmayı düşündüğüm bir işti diyeyim. Uzaktan eğitim döneminde işte ufak tefek yapmaya başladım. Daha sonra bu gördüğünüz işte 5 metrekarelik ardiyeyi yaptım evimin arka tarafına. Ve burada şu an bu işi hobi olarak devam ettirmekteyim. Bu işe ilk başladığım zaman bu atölyeyi yapmış değildim. Evimin balkonunda başladım bu işe. Ve eşimin alerjisi vardı. Ahşap tozuna alerjisi vardı. En çok eşimin bu alerjisi beni zorlamış oldu. Daha sonra işte bu ardiyi yapınca eşim de rahatlamış oldu aslında. Ben de rahatlamış oldum. Yaptığım bağlamalar ve yaptığım iş daha doğrusu aslında sorarsanız insanlarda heyecan oluşturdu. Bir arkadaşın şu yorumunu gördüm. İzmit'te böyle bir iş, bağlama yapan bir ustanın olması heyecan verici demişti. Bu beni de tabii ki heyecanlandırdı. Güzel bir şey. Şu an işte Dost arkadaşların bağlamalarının tamirlerini yapmaktayım, bakımını yapmaktayım. İşte yeni bağlamalar yapmaktayım. Ve bu şekilde sürdürüyorum şu an. Çok keyifli, benim çok sevdiğim bir yer. Burası benim için bir sığınak da oluyor zaman zaman. Keyif aldığım bir çalışma ortamı oldu. Buraya öğretmenliğimin dışında kalan zamanlarımda zaman ayırabilmekteyim. Gündüz işte okuldan sonra akşam üzeri eve geldiğimde burada zaman geçiriyorum. Buraya zaman ayırıyorum. Yani sizin deyiminizle gündüz öğretmen, akşam bağlama ustası diyebiliriz aslında. Okulumuzda da bağlama çalmayı bilen arkadaşlarımız, öğrencilerimizle birlikte zaman zaman bağlama çalarız, işte türküler söyleriz. Bu öğrenciler arasında da işte halk müziğinin, türkülerimizin çok fazla tanınmamasının önüne de geçmiş olduk aslında. Bir bakıma bağlamayı sevmeye başladı çocuklar, türkü söylemeye başladı çocuklar. Bu açıdan da olumlu bir katkı yaptığını düşünüyorum. Ya bu mesleği ben sonradan öğrendim. Biraz okudum, biraz usta izledim, biraz da kendi becerimle bu işi yapmaya başladım. Daha kendimi usta olmuş, bu işi halletmiş olarak asla görmüyorum. Çok büyük, iyi ustalarımız var. Yani yeni bu işi yapacak insanların yetiştirilmesi konusunda benim daha söyleyecek çok fazla şeyim yok. Ama dinlediğim ustalar yani yeni çırak bulmada, usta bulmada zorlandığını belirtmekte. Aslında bu işin yaşatılması gerekiyor. Fabrikasyon ürünlere karşı el emeği bağlamaların yaşatılması ve sürdürülmesinin güzel olduğunu, gerektiğini düşünen bir insanım. Kaymakam konağından çift jandarma geliyor da kaymakam konağından. Fiske vursam kan damlar da kırmızı yanağından. Fiske vursam kan damlar da kırmızı yanağından. Haydi canım, haydi malım, şinanay aslan yarim. Haydi malım, şinanay aslan yarim. Haydi canım, haydi malım, şinanay şirin yarim.